Ebu Hureyre radıyallahu anh'dan rivayet edilen hadis-i şerifte şöyle buyuruldu. Bu on günlerde edilen ibadet kadar hiçbir günde edilen ibadet Allah'a daha sevimli gelmez. Cenab-ı Allah çok mutlu olur, çok memnun olur. Ya Cenab-ı Allah niye mutlu olacak benim yaptığım ibadetten? Allah'ın Allah'lığı mı biraz artacak? Veya biraz noksanlaşacak bizim lisanımızla. Bu işin içinde ne türlü bir sır var? Deminden beri anlattıklarımız daha az gelir. Anlatacağız çünkü bu on günleri. Ki ona göre hazırlığımızı yapalım. İnsan bayram geliyor ona göre hazırlığını yapıyor. Seyran geliyor ona göre hazırlığını yapıyor. Tatili bile ona göre hazırlığını yapıyor. E diğer günlerin Allah katında hiçbir hazırlığı, bir önemi yok mu ki? E bizim haberimiz yok. Sen ne için gönderilmiştin yeryüzüne? Cenab-ı Allah insan ve cinleri ne için halk etmişti? Ancak bana ibadet etsinler diye. Nasıl oldu da sen bunları unuttun? Ya Rabbi sorma, benim daha önemli işlerim vardı da dünyada onları halledeyim derken bunu unuttum. Peki, dünyan sana mübarek olsun. Yersin, içersin, yaşarsın, hoş geçersin. Ebedi alemde ne yapacaksın o zaman? Çünkü bu dünyada parasız, malsız, evsiz, işlerin yürümeyeceğini aklın kesiyor. En güzelini yaptırmak için uğraşıyor. Adamın camı var, camları değiştiriyor. Pimapen yaptıracak, çift cam. Niye? E biraz daha sıcak olacak diyor. E deden zamanında yoktu, ayrı mesele. Tamam, peki yaptır, onu aklın eriyor. E ahiret için hiç mi bir şeye aklın ermiyor ya? İnsan farkında olmadan nefsinin hoşuna gitmiyor. Olay odur. Evet, bu günlerde tutulan bir oruç başka günlerin bir senelik orucuna bedeldir. Zilhicce ayında. Bunların gecelerinde kılınan bir namaz başka gecelerinin bir senelik namazlarına bedeldir. Bu ayda aynı zamanda gece ibadetlerini artırın buyuruyor. Cabir radıyallahu anh rivayet etmiş olduğu bir hadis-i şerifte ise Efendimiz şöyle buyurdu. <clears throat> Bir kimse bu on günlerde oruç tutarsa Allah-u Teala her gün için kendisine bir senelik oruç yazar. Yani çeşitli farklı sahabelerden bu hadis rivayet edildi. Sen bir yerin amiri, bir yerin memuru olarak herkese her şeyi söylemezsin. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam da etrafındaki sahabesini, eshabını bilir. Takati yetene, gücü yetene, hangi ibadetleri ne derece yapabileceğini aklı kestiklerine söyler. İşte o söylenen zatlar bunları rivayet ediyorlar. Diyor ki Resulullah bana söyledi ve ben bu ibadeti yaptım. Öbürkü diyemez bana niye söylemedi. Şimdi ben Efendimiz zamanında yaşasaydım, bana söyleseydi ben bu belimin ağrısıyla yerimden kalkamıyorum. Farz namazları zor kılıyorum zaten. Nerede kalkıp da bu namazları kılabilecektim? Bu sefer kılamadığımdan belki üzülecektim.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onun için belli sahabelere söylemiştir her vazifeyi. Onlar da diğerlerine, onlar da bugünümüze yetiştirmişlerdir bizlere. Müjde olarak. Said bin Cübeyr radıyallahu anh şöyle dedi. Bu on gecelerde lambalarınızı söndürmeyin. Yani bu gecelerde uyumayın, uyanık olun. Nasıl Ramazan'ın son on gecesini uyanık olarak geçiriyoruz, Kadir gecesini yakalayabilmek için. Bu gecelerde de Cenab-ı Allah'ın rahmetini yakalamak için uyanık olun. Kimin ne derdi varsa, dert herkesin kendisine göre büyüktür. Senin eline bir diken batar, o senin için çok büyük bir derttir. Şuradaki adamın başına daha büyük belalar gelir de o tınlamaz, ona o dert değildir. En küçüğünden en büyüğüne kadar ne türlü sıkıntınız varsa gecelerinizi ibadetle, gündüzlerinizi oruçla ve sadaka vererek. Çünkü bu ayda İbrahim Aleyhisselam halil oldu. Bu ayda Adem Aleyhisselam'ın tövbeleri kabul oldu. Anlatıp duruyoruz baştan beri. Bu ayda Mucize-i Ahmediye insanlar arasında zuhur etti. On parmağından şakır şakır Resulullah Efendimiz sular akıttı hesabına. Bu ayın kadir ve kıymetini bilelim. Tövbe ipine sarılalım. Tövbe bütün dertlerin, her şeyin ilacıdır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh'la oturuyordu. Adamın birisi geldi. Dedi ki ya Resulullah, benim kazancım çok az. Ailemi zor geçindiriyorum, yetmiyor bana. Ne yapmamı tavsiye edersiniz? Efendimiz ona dedi ki tövbe et. İstiğfar et. Bol bol. Her gün şu kadar tövbe çek, istiğfar çek. Peki ya Resulullah dedi, adam gitti. Arkasından birisi geldi. Birbirinden habersizler Efendimiz'e. Herkes geliyor. Dedi ki ya Resulullah, benim bir sıkıntım var. Hayırdır, nedir derdin? Ya Resulullah dedi, karım beni dövüyor. Olur ya insan hali. Yiyormuş sopayı. Resulullah Efendimiz biraz tebessüm etti. Biraz da latifeyle ona dedi ki tövbe et dedi. Bol bol istiğfar çek. O sıkıntıdan kurtulursun. Ebu Bekir Sıddık ve diğer sahabeler dinliyorlar. Bir sesini çıkartmıyor. Onlar gitti. Tekrar sohbete devam ettiklerinde bir adam daha geldi. Dedi ki ya Resulullah, bizim dedi köyümüzde zalim bir ağa var başında. Bütün memurlara da bu bir işarettir. Yani bir amir var. Bu amir bana zulmediyor. Benim malıma el koyuyor. Beni durmadan dövüyor. Zindana attırıyor. Haklı haksız durmadan bana sıkıntı veriyor. Ne olur bana yardım et, bir şey söyle deyince Resulullah Efendimiz dedi ki ona istiğfara devam et. Tövbe et. O da gittikten sonra Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh dayanamadı. Anam babam canım sana feda olsun ya Resulullah dedi. Hastalıklar ve sıkıntılar farklı olmasına rağmen sen hepsine aynı ilacı verdin. Hepsine tövbe et, istiğfar et dedi. Nedir bunun hikmeti deyince Efendimiz dedi ki her derdin dermanı tövbe ve istiğfar edip Allah'ın rızasını kazanmaktır dedi. Onun tövbesi kabul olup Allah ondan razı olursa Cenab-ı Allah sen bile razı olduğun bir kulun sıkıntı çekmesini istemezken Allah-u Teala razı olduğu bir kulun sıkıntı çekmesini ister mi dedi.